Başlayalım.
İpucu 1, ünlü haritacı ve denizcidir. 1513 yılında ilk dünya haritasını çizmiştir. Piri Reis.
Başlıyorum. Birinci ipucu görelilik teorisiyle bilinir. İkinci ipucu...
Einstein.
Evet hocam. Hareket kanunlarını açıklayan bilim insanıdır.
Newton.
Evet. Kuantum kimyası alanında dünyaca ünlü bir bilim insanıdır. 26 yaşında profesör olup en genç profesör unvanını almıştır.
Türk mü?
Türk hocam.
Radyasyonu keşfeden ilk bilim insanlarından biridir. Radyoaktivite terimini bilim dünyasına kazandırmıştır. Nobel ödülünü kazanan ilk kadındır.
Kim?
Bilemedim.
Bilemedin mi? Hani bir tane bak şimdi radyoaktif elementleri buluyor. İlk bilim, ilk kimyager kadın falan gibi aklında kalmış olabilir.
Ha, Madame Curie.
Ha?
Bakıyorum. Matematik alanında çok önemli çalışmaları vardır. Arf sabiti ve alfa alfa gibi matematiksel kavramları geliştirmiş. Bence bu Cahit Arf.
Okuyayım mı? Teleskop kullanarak gökyüzünü inceleyen ve Jüpiter'in dört büyük uydusunu keşfeden bilim insanıdır. Dünya güneşini... Şey mi bu? Galileo.
Evet, doğru bildin.
Fonografi ve ampul geliştirmesiyle tanınan ünlü bir mucittir. Doğru akım sistemini savunmuş ve Nikola Tesla ile rekabet etmiştir. Binden fazla patenti olan üretken bir bilim insanıdır. Nikola Tesla ile hocam şeydi, Edison.
Evet, doğru bildin.
Evrim teorisini geliştirmiştir. Türlerin Kökeni adlı kitabı yazmıştır. Doğal seçilim kavramını ortaya koymuştur. Charles Darwin diyorum.
Doğru.
Beyin cerrahisi alanında dünyaca ünlü Türk bilim insanıdır. Mikrocerrahi tekniklerini geliştiren isimlerden biridir. Yüzyılın beyin cerrahı unvanını almıştır. Gazi Yaşargil.
Doğru.
DNA onarımı üzerine yaptığı çalışmalarla tanınır. 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Amerika'da Kuzey Carolina Üniversitesi'nde çalışmaktadır.
Radyasyonu keşfeden ilk bilim insanlarından biridir. Radyoaktivite terimini bilim dünyasına kazandırmıştır. Nobel ödülünü kazanan ilk kadındır. Marie Curie. Doğru.
Alternatif akım elektriğin mucitlerinden biridir. Kablosuz elektrik transferi üzerine çalışmaları vardır. Edison ile rekabet yaşamıştır. Nikola Tesla.